Poncikplay. Merhaba Ponçikler. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi tanıtacağız. Ve pembe paket geldi bize, yüklendi ama sizde olmayabilir. Birkaç gün sonra size de yüklenecektir arkadaşlar buraya.
Yani e, buraya yüklenecektir.
Neyse arkadaşlar. Şimdi e, size yeni gelen pembe paketi tanıtmak giyineceğiz arkadaşlar.
Diyoruz.
Gördüğünüz gibi Eylül'ün gerçek hayattaki saçı <laughs> aynı.
Arkadaşlar bu benim saçımın tıpkısı diyebilirim. Ama sadece şuradaki o pembe çizgiler yerine turkuaz çizgiler olsa tam aynı olur.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar ben bu saça başlayabilirim.
Arkadaşlar şu an şu an bunu neye benzettim bilmiyorum. Yavaş yavaş giyineceğim.
Bana benzettin değil mi?
İlkimi çek. Hayır, Eylül'e dönüşüyor. Ya ben Eylül <laughs> Eylül demedim ki. Dur, Eylül dedim de dönüşüyor muyum? <laughs> Yalnız ben eteğini çok sevdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir şey. Ben normal tarzında kullanacağım.
Mira şeyini e, kafandaki o boynuzları kalıyor.
Ve arkadaşlar
Burada bir şey yok.
arkadaşlar çok tatlı.
Eldiven yok.
Ama arkadaşlar çok tatlı. Açmaya basıyor.
Ayakkabına bayılacaksınız. Arkadaşlar ayakkabısına biz fotoğrafına bakarak çok dikkatli baktık. Kalbin içinde P K X D yazısı bulunuyor.
Evet. Eylül oldu tam böyle gözlüğü takınca.
Evet. Çanta bölümüne giriyoruz.
Neyse çıkartalım. Ve tatlış kanadımızı takıyoruz. Evet arkadaşlar çok tatlı. Arkadaşlar şimdi size e, yeni gelen peti de göstereceğiz buradan. <laughs> Takipçiler de gelmiş olur arkadaşlar. Pams peti. Ve çok tatlı. Hem balık hem de bir kedi arkadaşlar.
Şimdi de
Biz de petimizi ismini değiştireceğiz. Ben çok merak ettim. Ee, ne koyalım?
Pembiş koysana ismini.
Aynen. Hemen koyalım. Evet arkadaşlar pembe. Pembe koyduk. Petimiz çıktı. Yani dolan petimiz. Ve takipçiler geliyor arkadaşlar. Takipçiler geliyor.
Ve ben saçımı düzelteceğim ya da ten rengimi düzelteceğim arkadaşlar. Öyle <laughs> istiyorum.
Ya ben böyle çok güzel oldum ya. Sanki benim gerçek hayattaki. <laughs>
Ay çok tatlı. Gerçekten ben bunu çok sevdim.
Arkadaşlar size kendimi tanıtayım arkadaşlar. Bu benim gerçek hayattaki ben.
Oh no. Oh no. Oh no.
Arkadaşlar bir pano gelmiş.
Çakma ponçik gibi.
<laughs> Arkadaşlar bir pano gelmiş. Az önce gördünüz. Orada YouTube'daki YouTuber'ların videolarını tanıtıyorlar bence.
Hemen çekelim şuradan. Evet çektim. Arkadaşlar çektim, şuraya da şeyi işaretini koyalım.
Miroşko neredesin?
Orada içime sıkıştı. Sıkıştım orada arkadaşlar. Eylül gerçek hali olmuş. Mira bunu gösteriyor musun bir hareket?
Arkadaşlar
Ve arkadaşlar sadece kakülü e, turkuaz boyanmıştı ama pembe burada. Kanatlar takılı. Boynuzları da çıkartayım böyle sadece saçım ve ten rengim.
Arkadaşlar ben bu seti ponçiklerimize göstermek için komple
Aynen ponçiklerimiz de görsün. Biraz böyle gezinelim arkadaşlar. Ne tepki vereceğini merak ediyorum arkadaşlarımızın.
gizemli pet tatlı. Nasıl diyorlar? Bu yeni diyorum.
Arkadaşlık ister.
Yeni gelen.
Okey diyorum. Okey.
Miroşko neredesin?
Dance floor, dance floor, dance, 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 dance.
Ortayı kap.
Just dance, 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 dance.
Herkes
Yere zıplıyor. Sıkışalım. Tut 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 tut. Arkadaşlar.
İsterseniz bu kıyafetle biraz gezinelim.
X X X X çok tatlı. Evet.
Biraz dondurmacıya gidelim.
Aa, petimin ismi pembe ya, pembe diyorlar arkadaşlar.
Pembe.
Ee, balık ama kedi. Onu <laughs> demek istiyorum. Böyle bir şey gerçek değil. Dondurmamı yiyeceğim. Ponçik oyundayla birlikte dondurmamı yiyeceğim. Nam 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 nam. Arkadaşlar orada çakma ponçik iki bir üç var.
İsimlerinizi koymayın demiştik ama orada bir tane ponçik <gasps> Ama artık bir şey olmaz. Herkes bizim YouTuber olduğumuzu biliyor. Bu yüzden bizi çakma ponçiklerle karıştırmayacaklar.
Ama yine de yapmazsanız çok iyi olur.
Bir arkadaşım
Pembe sevimli diyorlar. Teşekkürler diyelim arkadaşlarımıza. Teşekkürler diyeyim. Hey hay hayvanım. Pembe. <laughs> Evet, teşekkürler, teşekkürler. Ponçik pembenin kanatları var. Kanat değil onlar. O balık yüzgeçleri. Garip olan o, bilmeseniz mi?
Like, like, like istiyorum. Abone istiyorum. Like, like, like istiyorum. Abone istiyorum. Bye bye. Arkadaşlar bu arada umarım videomu sevmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.